Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım çok çok iyisinizdir. Hepiniz güzel enerjilerdesinizdir, sağlıklısınızdır, huzurlusunuzdur. Beni sorarsanız ben çok çok iyiyim. Ee, bugün sizlerle aklınızdaki insana bakacağız. Şu anda neler yapıyor, neler düşünüyor diye beraber burada kolektif bir açılım olacaktır. Önce bir e, güncelinde hangi konular var? Yani bu insan neyle ilgileniyor? Hayatıyla ilgili. Bunlara bakalım istiyorum. Onun için ana tema ne? E, kendi hayatında. Burada beraber bakalım şimdi. Evet, aklınızdaki insan her türlü açılımına göre dinleyebilirsiniz. Yani bu insan sizin için kimse, ona niyet etmeniz yeterlidir. Burada şimdi e, bakacağız. Güncelinde hangi konular var? Yani ana teması ne onun? Üç tane alacağım. Evet, şimdi bakalım. Evet, ilk olarak burada e, şöyle bir şey geldi. İçindeki çocuk gelmiş. Yani burada e, güncelinde birazcık eğlenmek, vakit geçirmek, sosyal olmak. Yani bunu şöyle de algılayabiliriz. Kafa dağıtmak, kendimizle ilgilenmek, birazcık anı yaşamak ve mutlu olmak isteği. Ama burada hissettiğim şey birazcık özgür olmak, rahat olmak ve bir şeyleri düşünmeden, zamana yayarak, kendimizi yormadan akışla ilerleyebilmek. Ee, bunları düşünüyor şu anda. Ana temasında bunlar var. Yani mutluluk, eğlence. Bu eğlenceyi neyle hmm, niteleyebiliriz? Yani vakit geçirmek, arkadaşlarla olmak ya da böyle bir yerlere gitmek, değişik yerleri görmek. Yani biraz ana temasında bunlarla ilgilendiğini ve bunların olması gerektiğini söylediğiniz burada söylüyor. Ve anı yaşamak. Şimdi bu insanın e, çocuğu varsa eğer şu anda ana tema çocuğu, çocukla ilgileniyor. Yani eğer hayatında çocuğu varsa e, birazcık daha bu insan e, çocuk konularıyla ilgilendiğini söylüyor bize. Ve ana temasına daha çok o geldiğini söylüyor. Bakın ikinci olarak evet, yalnızlık. Yani birazcık daha e, içe çekilmiş, sessizleşmiş ve e, sessizlik hakim. Bu insanın e, ana temasında da dediğim gibi sessizlik konu. Yani yalnızlık hissiyatı var. Bu yalnızlığı düşünüyor, yalnız olduğunu düşünüyor ama burada e, kendisi de geri çekilmiş. Burada kendisi de birazcık kafa dinlemek istiyor, rahatlamak istiyor. Ne hissettiğini, ne düşündüğünü iyice bir ayırt etmek istiyor. Kendisine verdiği bir yalnızlık, kendisine verdiği belli bir zaman var. Kendisini anlamak için ne hissettiğini, düşüncelerini, bunlarla ilgili verdiği bir zaman içerisi var. Hem de kendisini her ne kadar eğlenmek istese de yalnız hissettiğini söylüyor burada. Ve bakın burada e, Özellikle sonbahar aylarını verdim ama burada bir değişim içerisinde, bir e, yenilenme ve kendisinin de bir değişim üzerinde olduğunu hissediyorum. E, onu söylüyor burada. Ana tema olarak bunlar geldi. Devam edelim bakalım bu insan neler yapıyor, güncelinde neler var. Şimdi e, evet, e, özellikle bu sonbaharların e, başından beri birazcık daha içe dönmüş olabilir bu insan ya da siz fark etmiyor olabilirsiniz. Çünkü burada biraz içe dönme, bir değişim, bir e, yeniden bir var olma süreci var. Bakın burada iyimserlik e, geldi. Yani bu insan birazcık daha pozitif düşünmeye başlamış. Hayatın güzel yanlarını, dolu yanlarını, mutlu olmak istiyor, iyimser olmak istiyor. Hayattan keyif almak istiyor. Birazcık da hayat ona aksın istediği bir nokta var ama bilinçaltı birazcık iyimserliğe gelmiş. Ama bakın şöyle ayırt edeceksiniz ki bakın yalnızlık noktasında, yani bu yalnızlık ne oluyor? Hayatımızda birinin olması, olmaması, bu noktada karanlık düşünceleri var. Yani bu insan e, mutlu olmak, anı yaşamak isterken çok iyimser ama bu yalnızlık ve geri çekilme konusunda da e, karanlık bilinçle geliyor. Yani şunu ayırt etmeliyiz burada. Diyor ki bu insan ben birazcık iyimserim ama e, kendime yöneldiğim zaman da geri çekildim. Sizin arasında bir sessizlik var ve bu onun için daha e, olumsuz bir durum ve bir labirent gibi. Henüz bunu çözmemiş, e, çıkar çıkaracak bir yol bulamıyor. Bu konuya dair bir e, enerjisi düşük, olumsuz düşünceleri var. Ne yapacağını bilemiyor. E, burada yani bir şeyler yaptığını zannediyor ama tam da yapmıyor. Çünkü kendisi bir labirentte hissettiğini söylüyor. O yüzden e, burada biraz karanlık düşünce geldi. Yani olumsuz düşünce olarak genel halinde ve bunun için de birazcık daha içe dönmek, sessiz kalmak ve dua, meditasyon enerjisinde olma duyguları geldi. Peki bu genel enerjisiydi. Size dair düşünceleri neler? Bunlara bir bakalım istiyorum. Yani sizinle alakalı bu insan genel anlamda ne düşünüyor? Burada evet e, gördük yani sessiz olduğunu ve kendisi de bu sessizlikten çıkmaktan zor olduğunu düşünüyor şu anda. Ama e, bakalım devam edelim.
Evet, e, şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Burada bakın birazcık merak duygusu var. Yani e, burada birazcık merak duygusu hakim. Onu söyleyebilirim ve sizi takip ediyor, e, merak ediyor. Bakabileceği bir alan varsa ama şimdi ben yanıtlar alıyorum ama sizin zaten takip edebileceğiniz bir alan yoksa bu insan sizi takip edemez. Yani fiziksel olabilir. İlla ki internet üzerinden olacak diye bir şey yok ama hani bu e, kolektifin en ağır bastığı enerji olarak gelmiştir. Ama burada e, şunu söylüyor, sizi merak ettiğini ve araştırmak istediğini ve bunu da çaktırmadığını söylüyor. Ama burada hayata karşı da bir merakı var. Yeni şeyler yapmak, e, birazcık sosyal olmak isteği, farklı bir enerjide olmak, mutlu olmak, bir pozitif enerjisi var dışa karşı. Onu söyleyebilirim. Dediğim gibi bu insanın bir de çocuğu varsa şu anda çok merak ettiğini ve ilgi alanının daha çok onda olduğunu, onunla ilgilendiğini söylüyor. Ve burada evet diyor ki ben yalnız hissediyordum kendimi ama bu yalnızdan çıkmaktan e, çok fazla karanlık düşüncelerim var. Labirentte hissediyorum. Zaten burada diyor ki belirsizlik var. Yani durumlar net değil. Benim için de net değil ve değişkenlik gösteriyor. Duygularım da öyle diyor. Aramızda şu anda belirsizlik var ve bu zaman içerisinde beni de rüzgar nereye eserse oraya e, sürüklüyor gibi bir şey buradaki nokta. Ve bununla birlikte aranızdaki belirsizliklerin hala devam ettiğini, e, bu insanın enerjisi sizinle ilgili düşündüğünü de bir belirsizlik hissettiğini ve aslında yani net bir e, kararı, net bir tavrı olmadığı için de e, her duyguyla, düşünceyle değiştiğini söylüyor. Bakın burada bir yalan e, söz konusu. Bu partner size karşı dürüst olmamış olabilir. Yalan söylemiş ya da bu şöyle bir şey söyleyelim. Maske ve kurnazlıkla zeka ile yapmak. İçine dönmüş çünkü burada ama bakın burada bir kurnazlık söz konusu. İşte bu davranışlarıyla ilgili. Yani bu dürüst olmama konusu çok büyük şeyler olmasına gerek yok. Sözlerinde, davranışlarında ikilem hissedersiniz. Net olmadığını, ondan sonra dürüst olmadığını ve hatta burada kendi kendini kandırmak da var. Yani beyaz yalanlar üretmek gibi bunları size zaten sarf etmiş ve söylemiş ama burada da içe dönmüş. Ya özellikle bazılarınız iletişim kuruyorsa bunu da size izlenimle gösteriyor olabilir. Yani ben ne yapıyorum ki, ben bir şey yapmıyorum. Ben zaten kendime yöneldim ve kendi içimdeyim gibi böyle bir hava veriyor olabilir. Ama burada dürüst davranmadığını size zaten söylüyor. Peki devam edelim. Başka e, hangi enerjilerde bu insan?
Evet, burada bir zaman verdi. Zaten az önce de verdi ama bu sonbahardan beri bir dönüşüm içerisindesiniz gözüküyor. Ya da biz geçmişteki sonbaharda bir şeyler yaşamış olabiliriz. Ama buradaki zaman olarak almamız gereken şey şu. Bu insanın dönüşümü başlamış. E, enerji olarak bir içe dönme süreci başlamış. Şimdi burada aktif olduğunu söylüyor. Çok hızlı. Yani e, sizi takip ediyor ama sürekli ediyor. Anda ediyor ve hayatında da aktif gözüküyor. Birazcık yani aktif olmayı isteği var ve burada hayata karşı da bir aktif, dışarısı olsun, eğlenmek, keyif almak, mutlu olmak olsun, hayatıyla ilgili bir aktiflik söz konusu. Bakın şimdi bu insan burada e, ne istediğini bilmeyen, biraz flörtöz ve böyle başına buyruk, e, şu anda ayakları tam yere basmayan bir insan olarak geliyor. Böyle bir profil olarak geliyor. Hatta bazılarınız için ne yazık ki bu insan sizin paranızı alıp vermemiş olabilir. Daha çok farklı şeyler için, işte tutkusallık için, para konuları için size yaklaşıyor olabilir. Bu bazılarınız için, hepiniz için geçerli değildir. Ama buradaki niyet gerçekten sevgi değil. O güzelliğini, yani burada tavrını, e, yani burada bir kullanma amacı söz konusu. Eğer böyle bir şey varsa bunu bir dikkat edin bence. Ama burada size karşı her durumda bir rahatlık söz konusu. Bakın daha belirsiz ilişki formu gibi. Ya da artık öyle olmuş ki bu insan bir şeyleri askıya bırakmış. Eskiden ilişkiye ne kadar bağlı olursa olsun şimdi daha çok kendi enerjisine yönelik. Burada belirsizlik yapıyor. Yani kendi keyfi, kendi hayatı daha ön planda gözüküyor. Zaten kendisini yalnız hissettiğini söylüyor. Burada bir şeyler zamana bırakılmış. Zaman çalışıyor. Ee, görüyorsunuz yani bir zaman var. İçe dönmüş, henüz bu zamanı bitmemiş ama burada bir dönüşümü başlamış olarak gözüküyor. Evet, size meleklerden kart alalım. Son olarak da neler söylüyor? Evet, bakalım melekler size neler söylemek istiyor. Evet, buradan e, romantizm kartı geldi. Diyor ki e, aşkının enerjisini yükselt. Bugün aşkını ara ve değişik bir plan yap. Bugün onu düşünürken sevgini gönder. Mutlu anları canlandır. Onunla bir gelecek imgele ve ilişkinize şükret. Olumlama, ben aşkımla çok mutluyum. Şimdi e, bu melekler neden böyle söylüyor? Çünkü bilinçaltımız çok önemlidir. Evrene yaydığımız enerji, Evrenle bağ kurduğumuz enerji bizim için çok önemlidir. Çünkü aslında fark etmesek de biz neye inanırsak onları çekiyoruz. Yani otomatik olarak enerjimiz çekiyor. Şimdi bir şeye inanmadığınız bir şey size gelmeyecektir. Ve ben her zaman şunu inanıyorum. Enerji değiştikçe insan da değişir. Yani bu hayat aslında çoğu şeyde mümkün. Mümkün değil değil. Yani mümkün imkanlarımız var. Burada söylemek istediği şey şu. Yani burada eğer e, diyor ki enerjiyle yap. Yani olumlama yap ve e, romantizm duygusunu hisset. Yani hayal kur. Bunun olacağına inan ve bir de şu vardır arkadaşlar. Yani bazılarımız için diğerlerine göre iyi konumda olabiliriz. Halimize burada duyguya şükretmek lazım. Çünkü orada e, bir şeye bağlanmadığımız zaman enerji olarak orada bize eksiklik veriyor. Çünkü biz oraya zaten kabul etmiyoruz bilinçaltı olarak. E, bu enerji de bize geri dönüyor. Bu ilişkilerimizde bence ilişki gidişatı, enerjimiz, yolumuz çok önemli. E, çünkü biz nasıl yönlendirirsek ilişkimiz de o şekilde gidecektir. Öyle olduğunu düşünüyorum. Tabii bunlar kolektif açılımlardır arkadaşlar. Özel danışmanlıklar için bana ulaşabiliyorsunuz. Her alanda sizlere yardım ediyorum. Bu arada biliyorsunuz ben zaten e, bir e, psikoloji alanındayım. Orada e, çalışmalar yapıyorum ve bununla ilgili size yardımcı olmaya çalışıyorum. E, kolektif açılımlar, danışmanlıklar için de bana ulaşabiliyorsunuz. Topluluk kısmında adreslerim var ya da yorumlar altında da bulabilirsiniz. Sizleri çok çok seviyorum. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.